Perakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik 12b maddesi der ki, perakende işletmelerce mal veya hizmet satışı sonrası belli bir ücret karşılığı borcun taksitlendirilmesi veya ödemenin ertelendiği dönemlerde dahil olmak üzere kıymetli evrak düzenlenerek veya düzenlenmeksizin konut satışı haricindeki taksitli mal ve hizmet satışlarında taksitlendirme süresi 12 ayı geçemez diyor. Bunun ardından 3. ayın 16'sı 2021'de 31425 sayılı ek maddede Ç maddesinde nihai fatura değeri 120 bin Türk lirası veya bu tutarın altında olan taşıt satışlarında 60 ay, 120 bin Türk lirasının üzerinde olup 300 bin Türk lirasının üzerinde olmayan taşıt satışlarında 48 ay, 300 bin Türk lirasının üzerinde olup 700 bin Türk lirasının üzerinde olmayan taşıt satışlarında 36 ay, 750 bin Türk lirası üzerinde olan taşıtlarda 24 ay olarak uygulanır. Evet, bu nedir? Şimdi gelelim bu nedir'i size anlatalım. Dostlar, biliyorsunuz 2019 yılında bir durgunluk geçirmiştik. 2020 yılında ciddi bir faiz indirimi gelmişti ve bununla beraber herkes araba almıştı, ev almıştı, geleceğe borçlanmıştı. Ekonomi çarkı dönmüştü kısaca borçlanmayla, çünkü borçlanmanın maliyeti düşmüştü. Borçlanmanın maliyeti ne demek? 300 bin lira kredi çekeceğiniz zaman bunun karşılığında ödeyeceğiniz bedel demek. Yani o parayı size bir para karşılığında satıyorlar. O karşılığın değerinin düşük olması demek. Yani bugün 300 bin lira kredi çektiğinizde mesela bir ev almak için 300 bin lira kredi çektiniz. Diyelim ki 10 sene sonra ödeyeceksiniz. Bunun size ana parayla beraber toplam maliyeti ortalama 650 bin civarında olacak. Masraflar, şunlar bunlar her şeyi kattığınızda yani siz 300 bin lira parayı 10 yıl önce almak için 10 yıl boyunca 650 bin lira para ödemek sözü vermek durumunda kalacaksınız. Yani borçlanma maliyeti bu demek. Tabii insanlar bunu niye böyle yapar? Çünkü ülkemizde enflasyon olduğu için ve enflasyonun ardı arkası hiç kesilmediği için alacağınız ürünü siz kullanırsınız 10 sene boyunca ve 10 sene sonra piyasanın alt fiyatından yani 700 bin liralara satarsınız. Bunun adı da kar olur sizin için. Çünkü bunun dışında çıkabileceğiniz bir ekonomik yapınız yoktur. Paranızı riske atıp kullanabileceğiniz bir ekonomi altyapınız yoktur. Olsa da zaten burası tehlikeli bir sudur. Şimdi işin bu kısmını boş verelim. Paranın maliyeti düştüğünde arkadaşlar her zaman piyasada bir canlanma olur. Ama bu kez yapılan düzenlemede olacak canlanma beraberinde birçok yolsuzluğu ve problemi de getireceğini düşünüyorum. Neden? Yönetmelikte bahsedilen taksitli satış sıfır arabalar için kesinlikle geçerli. Tamam, onu anladık.
Muhtemelen ikinci el arabalar için de geçerli olacak ve kendi finansmanı olmayan, mesela siz bugün taksitle otomobil almak istediğinizde bir bankadan, bir banka kuruluşundan kredi çekiyordunuz. Az önce anlattığım gibi uygun maliyet, artık hangisi daha uygun maliyete veriyorsa ondan çekecektiniz. Ya da gidecektiniz abi güzelce paşa paşa. İşte bu sıfır otomobil satan firmaların bulduğu finansman kaynaklarından bir finansman hizmeti alıp oradan kullanacaktınız, oradan çekecektiniz. Bu finansman kaynaklarının da temeli genel olarak bir bankaya dayanacaktı ve ortak yapılan projelerde biraz daha az para ödemek için uğraşacaktınız. Zaman zaman firmalar bununla ilgili size takas destekleri, mesela Ford'da hala daha devam ediyor gibi destekler verecekti ve siz otomobili uygun maliyete aldığınızı zannedecektiniz. Halbuki firma muhtemelen zaten size yine aynı fiyattan satacaktı bu ürünü. Şimdi bu gelen düzenlemeyle beraber şu mantıklı olmuş. İlk defa onu söyleyeyim size. 120 bin liraya 60 ay mesela mantıklı. Neden? Çünkü 120 bin liraya kadar araba alan adamın zaten parası yoktur. Yani ilk okuduğumda ben dedim ki keşke lan alt fiyatlar biraz daha uzun olsa. Çünkü öbürünün zaten parası var. Yani zaten araba binebiliyor. O daha lüksünü almaya çalışıyor. O biraz daha fazla ödeyebilir. Ama alt fiyatlardaki adam bu kadar fazla ödeyemeyebilir diyordum. Onu mantıklı yapmışlar. Doğru. 120 bin 60 aydan başlamış. Ama bunu diyor ki bu finansman sistemlerinin dışında kendiniz taksitlendireceksiniz. Nasıl? Bazı teknoloji firmaları vardı. Mesela zamanında senetle veya mobilya satıyorlardı bunlar. Ama nasıl satıyorlardı? Mobilyanın fiyatı 5000 lira. Ben diyordun 36 ay taksitlendirmek istiyorum. Tamam abi diyordu. Peşinat bile istemiyorum. Bunu da peşinat vereceksiniz. Ama bazıları istiyordu, istemiyordu. Peşinat bile istemiyorum diyordu. Ne yapacağız? 36 ay bu ürün sana 12.000 lira diyordu. Sen de tamam diyordun. Yani aradaki fark gerçekten böyleydi. En iyisi, en insaflısı bunu sana 9.000 liraya satıyordu. Ve bu şekilde sen bu ürünü taksitle alabilmek için alıyordun. Böyle bir sistem. Hatta bu çarklar böyle, ben diyordum ki batar diyordum kendi kendime ama abi bir satış yapıyorlardı adamlar. Bir satış yapıyorlardı. Hala daha var. Ama kredi oranları biraz daha hani makul seviyede olduğu için insanlar genelde artık kredi kullanıyorlar. Kim kullanıyor bu sistemleri? Faize inanmayanlar kullanıyor. Bunu kimseyi ayrıştırmak için söylemiyorum. Olabilir. Kimisi faiz ödemek ister. Kimisi ödemek, aslında kimse ödemek istemez ama kimisi bu sistemi benimsemiştir, kimisi benimsememiştir. Gider adam bu şekilde bir finansman buldum ben der. Buradan ödeyeceğim der. Tamam, alacak olan kişi açısından bakıyoruz. Eyvallah, gittin galeriden veya bir sıfır otomobil satan bayiden bunu böyle almak istedin. O da sana vade farkı koyacak illaki. Çünkü ya şimdi az önce anlattığım şeyi boşa anlatmadım. Borçlanmanın bir bedeli var. Sen bankaya borçlanırken bir bedel ödeyeceksin de bayiye borçlanırken bir bedel ödemeyecek misin? Tabii ki bir bedel ödeyeceksin. Veya işte galeriden alacaksın bunu, bir bedel ödeyeceksin. Veya şahıstan, o zaten her zaman yapabilir senet. Onda bir sıkıntı yok. Verir sana senetini, yapar. Ama şöyle bir şey. Senin düşün şu an 120 bin liralık bir araban var. Esnafsın ve bu arabaları 5 tane 120 bin liralık araban var diyelim. Bunu satacaksın.
Satacağın zaman gelen adamı tanımıyorsun. Tanısan bile fark etmez. Senden niye adam borçlansın? Bunun sebebine bakalım. Ya bir, faiz kullanmıyordur. İki, bu adam borçludur zaten. Bankaya borcu vardır, parasını ödeyemiyordur. Araba ihtiyacı da vardır. Ya senedi imzalayalım, zaten borçluyuz diyordur. İki bu. Üçüncüsü bu adamın adli problemleri vardır. Bankadan falan para alamıyordur. Gelip senden taksitle bunu almak istiyordur. Şimdi böyle bir durum var. Tabii bu ürünü aldığın zaman sen bunun üzerine şerh koyacak mısın? Bunu bu adama devredecek misin? Etmeyecek misin? Çünkü bunun üzerine senin haciz koyman için, bu mal benimdir, böyle böyle senedi vardır demen için bir resmi süreç lazım ve bu süreçte de ödemen gereken bazı paralar lazım. Şimdi senin müşteri portföyün bu durumda belli olacak. Umarım birincisi olur müşterin. Yani esnaf tarafından baktığın zaman birincisi olursa sıkıntı yok. Adam faiz kullanmamak için senden bunu böyle alıyordur. Vade farkını kendi inancına göre ödüyordur, alıyordur. Veya inanmasa bile faize para vermek istemiyordur adam. Olabilir. Bu denk gelirse sıkıntı yok ama bunun dışındakiler denk gelirse problem var. Şimdi böyle olacağı için bence esnaf ve sıfır otomobil satan firmalar finansman desteğine yönlendireceklerdir sizi. Çünkü ya senet aldın, adam ödemedi, ne yapacaksın? Mahkemeye ver, ne bileyim işte hakimin karşısına çık, vakit ayır, en büyük sıkıntı vakit zaten. Ondan sonra git babacığım sen bu adama güzel avukat tut, bunlarla uğraş, bu parayı alacağım diye adamla yüz göz ol. Böyle dertlerle uğraşacaksın. Şimdi bu dertlerle kim uğraşır? Neyse hadi bunu geçtik. Alan açısından düşünelim. Gittin abi vadeli araba almak istiyorsun. Dedin ki ben 60 ay vade yapacağım. Ya bu adam sana bunu masrafsız verir mi? 120 bin liralık arabayı sana diyecek 190 bin lira 60 ay vade ver tamam bana diyecek. Şimdi bu 190 bin lira dediği zaman sen bunu alacak mısın? Bir. Çünkü kredi çekince diyorsun ki 30 bin lira kredi çektim diyorsun. Faizi genelde kimse hesaplamaz. Der ki 30 bin lira kredi çektim ama maliyeti hesaplamaz. Kaçtan çektim? 99'dan çektim. Kaçtan çektim? 1.10'dan çektim falan. Ya şu kadar ödeyeceksin. Ya tamam öderiz falan. Ama düşünmeyeceksin ne ödediğini. Böyle olduğu zaman 190'a bu arabayı almış olacaksın. Aldığın zaman bu arabanın üzerinde herhangi bir şey olacak mı? Bu malı satabilecek misin? Ya tamam böyle bir yol var. Ben geldim bu malı aldım, götürdüm, sattım, parasını da yedim. Üzerime de hiçbir şey yok. Şimdi esnaf bunu nereden sorgulayacak? Esnaf bunu bankadan sorgulasa bu sefer sorgulayabilir mi? Yani ama bu sefer diyeceksin ki kişisel verilerin gizliliği kardeşim. Bunun davaları, şikayetleri olacak ki memlekette olmuyor mu? Oluyor. En ufak bir arabanın servis kaydını sordurmak istediğin zaman bile yok efendim kişisel verilerin gizliliği şudur budur mevzularına maruz kalıyoruz. Doğal olarak bu sürecin ben çok faydalı bir süreç olacağını zannetmiyorum. Sadece 120 bin altı otomobillerde belki bu işi zaten yapan esnaflar vardı. Yani senetle otomobil satanlar vardı. Böyle bir şey olacak anladığım kadarıyla. Karşısında bir evrak olacak ve bu evrak karşılığında sen malı ondan alacaksın.
Yani 120 bin altına belki olabilir ama onun üzerine ben çok böyle rağbet olacağını zannetmiyorum. Çünkü insanlar artık otomobil kredisi bile çekmiyorlar, satamıyorum diye. İhtiyaç kredisi çekip malım serbest kalsın abi, daralırsam satarım, kredimi de öderim diyor. 3-5 puan fazla verip onu yapıyor. Böyle bir durumda bunu ne kadar geçerli olacak onu bilmiyorum ama böyle bir sürecin olduğunu söylemem gerekiyor. Bence piyasaya bunun mantıklı, doğru yönde bir etkisi olmayacak. İlk başta da anlattığım gibi her zaman indirim beraberinde bazı zamları getirir. Bizim şöyle bir problemimiz var bence. Biz bir şeyi çok fazla yapıyoruz. Yani normal olması gereken seviyede yapsak aslında her şey dengede duracak. Bir tavana vuruyoruz, bir yere vuruyoruz, bir tavana vuruyoruz, bir yere vuruyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Yani sistemin açıklaması bu. Bankacılık dışında, kredi kartı dışında, diğer finansmanlar dışında birebir karşılıklı olarak borçlanma durumu. Sen mesela şimdi sağa mı döneceksin? Sağa döneceksen sinyal ver. Allah'a emanetsiniz. Kendinize tatlı davranın. Görüşmek üzere dostlar.